Merhaba arkadaşlar. Bu derste Linux Mint üzerine Phalcon'u nasıl kuracağımızı göreceğiz. Linux Mint de bir Linux sürümü ama Phalcon resmi olarak desteklemiyor bu sürümü. O yüzden biz Ubuntu'nun dosyalarını kullanarak yükleyeceğiz bunu. Kurulum adımları için bu blog sayfasına bakabilirsiniz. Video açıklamasında bağlantı adresini vereceğim. Buradan phalcon PHP dersleri için ayrı bir sayfa açtım. Burada Linux Mint'in kurulumunda gerekli komutlarımızı bulabileceğiz. Öncelikle ben bu işlemleri sanal makinede yapacağım. Şöyle sanal makineye geçiyorum. Burada şu an PHP info bilgilerine bakıyoruz. Burada Phalcon'u arattığım zaman şu an kurulum olmadığını görebiliyoruz. Basit bir info PHP sayfası var burada sadece. Bir tane terminal açıyorum burada, uç birim. Burada gerekli kodlarımızı yazacağız. İlk olarak yazacağımız kod, kütüphaneyi eklememiz için şu kodu yazmamız gerekiyor. Bunu kopyaladım. Burada yapıştırdım ve onayladım. Şifremizi istiyor bizim, yönetici şifremizi. Şifreye girdikten sonra bunu uygulayın. Burası bir süre biraz zaman alacak. Sanal makinede belki biraz daha fazla zaman alabilir. Aslında kurulum aşamaları neredeyse Ubuntu ile aynı. Ama dediğim gibi bu resmi olarak desteklenmediği için Ubuntu'nun dosyalarını kullanmasını söylememiz gerekiyor burada. Bu işlem devam ederken sonraki yapacağımız komuta bakalım. Sonraki komutumuzda şu phalconstable.list dosyasını düzenlememiz gerekiyor. Şu an bu komut uygulanırken bu dosyayı da yüklüyor oraya. Bu dosya içerisinde şu an Linux Mint olarak kayıtlı olacak bizim dosyalarımız. Bunları Ubuntu'ya çevirmemiz gerekecek bizim. O yüzden şuradaki komutu alıyorum. Yeniden buraya geçtim. Burayı başarılı bir şekilde sağlamışız. Şimdi yine bu komutu buraya ekledim. Burada Nano'yu kullanıyor. Hangi metin editörünü kullandığınız çok önemli değil. Herhangi birini kullanabilirsiniz. Onayladım burayı. Dosya içerisine girdik. Şu an burada gördüğünüz gibi Linux Mint ve Serena sürüm adını da yazıyor burada. Buradan klavyeden ok işaretleriyle buradaki Linux Mint kısmını siliyorum. Şurada forumdan da bakabilirsiniz. Linux Mint yazan yeri Ubuntu'ya çevireceğim. Şurayı. Serena yazan yeri de Xenial'e çevireceğiz. Yeniden buraya geçtim. Burayı Ubuntu yapıyorum.
Alt tarafı da aynı şekilde değiştireceğim. Bundan sonrasında bunu kaydetmemiz gerekiyor. Nano'yu kullandıysanız buradaki çıkma komutu Ctrl X tuşlarına basarsanız bu kaydedilsin mi diye soruyor. E'ye basın, sonra da Enter'a basın. Dosyayı kaydettik şu anda. Sonraki işlemimizde artık kurulumu, Phalcon kurulumunu yapmak. Öncelikle bir güncelleme işlemi yapacağız. Burada gerekli repository'leri yüklediğimiz için bir güncelleme işlemi yapacağız. Neleri yükleyebilir, nereyi yükleyemez bunu belirleyebilmesi adına. Ardından Phalcon'un kurulumunu yapacağız şuradaki komutla. Güncelleme tamam. Buradan Phalcon kurulumunu PHP 7.0'a göre yapıyoruz burada. Bunun da yüklemesi devam ediyor. Bu bittikten sonra veri tabanını Apache Server'ı yeniden başlatacağız sadece. Bunun için de Apache 2 restart komutunu vermemiz yeterli. Bu işlem de bittikten sonra bu sayfayı yeniliyorum. Bizim PHP info sayfamız. Yeniden Ctrl F yapıp arama yapacağım. Phalcon yazılı arama tuşuna bastığımda burada ini dosyasının eklendiğini görebilirsiniz. Sonrakine baktığımızda da burada Phalcon'un sistemimize yüklendiğini görebilirsiniz. Artık Phalcon'la ilgili işlemleri Linux Mint üzerinde de yapabilirsiniz. Eğer bunları değiştirmeden yükleme işlemi yapmaya çalışırsanız, yani şu kısmı Linux Mint kısmını Ubuntu ile değiştirmeden yükleme yapmaya çalışırsanız o zaman hata alırsınız. O yüzden bunları değiştirip Ubuntu dosyalarını kullanarak Phalcon'u Linux Mint üzerine yükleyebiliyoruz. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.